Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi bomba gibi bir video ile geldim bu sefer. Şimdi arkadaşlar eminim sizlerin de başına geliyordur. Gün içi e, gıcık edici firmalardan mesajlar, aramalar illaki alıyorsunuzdur. Bunlardan toplu bir şekilde kurtulmanızı sağlayacak bir formül göstereceğim şimdi. E, bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce sizden ricam abone olur musunuz kanalıma? Kanalımı büyütmem lazım. Şimdi hemen geçelim videomuza. Arkadaşlar arama motoruna giriyorsunuz. Arama motoruna i s org nokta t r yazıyorsunuz. Hemen böyle bir sayfa çıkacaktır. Buradan hemen vatandaş girişine basıyorsunuz. Belki sizde bu şekil çıkmayabilir. Şimdi ben daha önceden giriş yaptığım için arkadaşlar siz E-Devlet veyahut da telefon numarasıyla da giriş yapabilirsiniz. İstiyorsanız hemen bir çıkış yapalım. Şöyle ee, ilk ekrandan bastığınız zaman böyle bir sayfa karşılayacaktır sizi. İsterseniz E-Devlet'ten de giriş yapabilirsiniz. İsterseniz telefon numaranızı da yazabilirsiniz. Ben hemen kendi numaramı yazayım. Numara yazdıktan sonra bir doğrulama kodu isteyecektir. O da hemen bir iki saniye içinde geliyor zaten. Kod geldi. Hemen kodu girdim. Evet, okudum, anladım, kabul ediyorum. Şimdi heh, arkadaşlar şöyle e, numaranızın hangi firmalarda kayıtlı olduğu zaten şu şekil alfabetik sırayla gösteriyor. Buradan isterseniz aramaları, isterseniz mesajları e, iptal edebilirsiniz. Hemen şuradan bir tane deneyelim. Onay yazıyor. Şu onaya basıyorsunuz arkadaşlar. Şunu kapattığınız zaman kaydet diyorsunuz. Şöyle bir sayfa yenilesin. Bakın red çıktı. Yani bu şekilde istemediğiniz firmaların mesajlarını, aramalarını buradan iptal edebilirsiniz. Benden bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.